Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü çalışmamızda çok güzel ve kolay bir örgü modeli paylaşacağım. Modelim için şöyle güzel bir ebruli ipimle geldim ve ipime uygun da 3 numarada şiş kullanacağım. Videoma geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Yanındaki zili açtığınız takdirde bundan sonraki paylaştığım her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, şöyle yeteri miktarda ipimi bıraktım ve şöyle bir halka oluşturdum. İki şişime de halkanın içerisine geçirdim. Şöyle ilmeklerimi çıkartarak başlıyorum. Modelimizin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katlarından oluşmaktadır. Sizler ne yapacaksanız onun boyutunda ilmeklerinizi çıkartabilir ve alt kısmına istediğiniz lastik modelini de uygulayabilirsiniz. Şimdi şöyle ilmeklerimizi sayarak devam edelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ilmek benim için yeterli. Şöyle bir adet de düğüm atalım ki açılma yapmasın. Buradaki fazlalık ipimizi de keselim. Evet, şimdi modelimin ilk sırasıyla devam ediyorum. Şişimin diğer tekini çıkarttım. Şimdi şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi düz olarak örüyorum ayrı ayrı. Şimdi ilk ördüğüm ilmeği ördüm. İkinci ilmeğin içerisinden geçirdim. Bırakmıyorum. Bu ilmeği bir kez daha düz örüp şişimden çıkartıyorum. 2 ilmek tek tek düz ördüm. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin içerisinden geçirdim ve bu ikinci ilmeği bir kez daha düz örüp şişimden çıkartıyorum. 2 ilmek düz ördüm. İkinci ilmeği aldım. Birinci ilmek içerisinden geçirdim ve bunu bir kez daha düz örüp bıraktım. 2 ilmek düz ördüm. İkinci ilmeğin içerisinden geçiriyorum ve bu ilmeği bir kez daha düz örüp şişimden çıkarttım. 2 ilmek düz ördüm. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin içerisinden geçirdim ve şöyle bir kez daha düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Evet. Şimdi örgümün arka tarafında ve ikinci sıram ve son sıramdayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamlıyorum.
Evet, sizlerle beraber bir model yapmış olduk. Şimdi ikinci modelimize başlayacağız. Fakat modelimiz kaydırmalı olarak devam edecek. Şimdi ikinci modelime geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz ördüm. Sonrasında yine iki ilmek düz örüyorum. Bu birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin içerisinden geçirdim. Bu ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Bakın şimdi de bu ara kısma geldi modelimiz. Görmüş olduğunuz gibi. 2 ilmek düz ördüm. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin içerisinden geçirdim ve bu ilmeği bir kez daha düz örüyorum. 2 ilmek düz ördüm. İkinci ilmeği aldım. Birinci ilmeğin içerisinden geçirdim ve bu ilmeği bir kez daha düz olarak ördüm. Bir ilmek düz ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, ikinci modelimin ikinci sırası ve son sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, modelimiz bundan ibaret. Ben artık devam etmeyeceğim. Sizler 3. modele devam edebilmek için birinci sıramızdan itibaren ne uyguladıysak aynı şekilde tekrarlayarak devam edeceksiniz. Takıldığınız yer olursa videoyu tekrar tekrar başa alarak yapabilirsiniz yahut da yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz. Kamera arkasında böyle çalışmış olduğum büyük bir parçayı da hemen sizlere göstermek istiyorum. Çok kolay bir model. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz hemen kısaca sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Büyük hırkalarda, yeleklerde, süveter yapımında, bere ve atkılarınızda istediğiniz her alanda kullanabileceğiniz kolay ve de güzel bir model. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.